Sevgili çocuklar merhaba. Bugün sizlere çıkartma işlemi nasıl yapılır, problem çözerken çıkartma olup olmadığını nasıl anlarım onu anlatmaya çalışacağım. Hadi gelin çıkartma işleminin nasıl yapıldığını beraber öğrenelim. Çocuklar, bir problem çözerken karşımıza gelen ifadelere dikkat edersek hangi işlem yapmamız gerektiğini rahatlıkla bulabiliriz. Çıkartma işlemi yaparken azaldı, kaldı, geriye, eksildi, harcandı, indi, çıktı, fark, satıldı gibi ifadeleri gördüğümüz zaman problemde çıkartma işlemi yapacağımızı anlıyoruz. Çıkartma işlemi yaparken her bir ifadeyi iyi tanımamız gerekiyor. Hangi sayıyı nereye yazmamız gerektiğini ona göre karar vereceğiz. Çıkartma işleminde en büyük sayımız çocuklar eksilendir. Şimdi eksileni öğrenelim. Çocuklar, eksilen sayı çıkartma işleminde en büyük sayıdır. Varlıkların tamamını yani bütününü gösterir. Henüz sayımız eksilmemiştir ve her zaman yazılırken en üstte bulunur. Bakın altı yüz elli sayısı bu görmüş olduğumuz sayıların en büyüğüdür. En üstte yazılmıştır ve biz bunun adını eksilen olarak adlandırıyoruz. Çıkan sayımız ise tümden ayrılacak varlıkların sayısını gösterir. Eksilen sayının altında bulunur. Yani benim altı yüz elli tane rakamım vardı. Şimdi bundan bir miktarının çıkması gerekiyor. Çıkan sayı da eksilenin hemen altına yazılan sayıdır. Biz buna çıkan diye ifade koyuyoruz. Fark ise çıkan varlıklardan sonra geriye kalan varlıkların sayısını gösterir. İşlem çizgisinin altında bulunur. Bakın eksileni en üstte yazdık. Sonra altına çıkan sayıyı yazdık. İşlem çizgisini yaptık. İşlemimizi bitirdik. Elimizde kalan son bölüme biz fark diyoruz çocuklar. Şimdi çıkartma işlemini basamak basamak yapalım. Önce birliklerin farkını bulalım. Bulunana, bulunan sayıya birler basamağına yazalım. Sonra da onlar basamağındaki sayıdan çıkartalım. Sonuç olarak da cevabını onlar basamağına yazalım. En son olarak da yüzler basamağına gidelim. Oradaki işlemi tamamlayalım. Bakın burada altı yüz elli sayısı eksilen sayımızdı. En üstte yazdık. Sonra bundan iki yüz kırk beş sayısını çıkarttık. Yapalım beraber. Sıfırdan beş çıkmaz. Ne yapıyoruz? Hemen onlar hanesine gidiyoruz. Bakın buradaki beş tanesinden bir tane onluğu alıp buraya aktarıyoruz.
Buradaki sıfırı yukarı çıkartıyoruz. Her zaman sıfır olmayabilir, başka sayı da olabilir. Burada hangi sayı varsa o sayıyı yukarıya çıkartıyoruz. beş tane onluktan birini aldığımız için burada dört onluğumuz kaldı. Şimdi ondan beş çıktı, beş kaldı. Burada kaldı dört. dörtten dört çıktı, sıfır. Geldik yüzler hanesine. altıdan iki çıktı, dört. Evet, gördüğünüz gibi her basamağı ayrı ayrı yaptım. Önce birler basamağını yaptım. Burada işimi bitirdim. Sonra onlar hanesine geldim. Buradaki işlemi yaptım. En sonunda yüzler basamağını yaptım. Sayıların alt alta gelmesine özen gösterin çocuklar. Yoksa üst sınıflarda bu konuda çok sıkıntı çekersiniz. Şimdi size <clears throat> yüzler basamağını bozmayı göstereyim. Bakın, birler hanesindeki sayıda herhangi bir sayı yok. Sıfırdan sekiz çıkmaz. Ne yapıyorum? Onlar basamağına gidiyorum. Ama görüyorum ki onlar basamağında da herhangi bir sayı yok. Bu sefer yüzler basamağına gidiyorum çocuklar. Burada yedi tane yüzlük var. Bir tanesini alıyorum bakın. Bir tanesini aldım. Bunu buraya on olarak yazıyorum. Burada altı kaldı. Şimdi onlar hanesinde on tane onluğumuz var. Bir tanesini bozuyorum. Bir tanesini bozuyorum. Bu tarafa aktarıyorum. Burada dokuz kalıyor. Onu da yukarıya yazıyorum. Bendeki sayıyı yukarı çıkartıyorum. Şimdi işleme başlıyorum. ondan sekiz çıktı. iki. dokuzdan üç çıktı. altı. altıdan üç çıktı. üç. Bir daha yapalım. Birler hanesine baktık. sıfır. sıfırdan dört çıkmaz. Komşuya gittik. Komşuda da yok. Bu sefer yüzler hanesine gittik. Buradan bir onluk aldık. Buraya yazdık. Burada kaldı sekiz. Şimdi onluk bozuyoruz. Buradan bir alıp buraya aktarıyoruz. Burada kaldı dokuz diyoruz. Bizdeki birler basamağındaki rakam her ne ise onu yukarıya çıkartıyoruz. ondan dört çıktı. altı. dokuzdan bir çıktı. sekiz. sekizden üç çıktı. beş. Bir daha yapalım. sıfırdan sekiz çıkmaz. Komşuya gittik. Komşuda da yok. Diğer komşuya gittik. Bir onluk aldık. Komşuda beş kaldı. Burada onluk bozduk. Bir aldık, bu tarafa verdik. Sayımızı yukarıya çıkarttık. Burada kaldı dokuz. ondan sekiz çıktı. iki. dokuzdan beş çıktı. dört. beşten iki çıktı. üç. Evet. Bu işlemler de böyle yapılıyor. Şimdi onluk bozmadan bir çıkartma işlemi yapalım. Örneğin bir problem verildi bize. Bir okulda beş yüz kırk sekiz öğrenci var dediler. Bunlardan üç yüz on ikisi geziye gitti. Okulda kaç öğrenci kaldı?
Şimdi bunları ne yapıyoruz çocuklar? Yüzler, onlar ve birler basamağına göre alt alta yazıyoruz. Bakın beş yüz on sekiz, üç yüz on iki. Burada yanlış yazmışım, özür diliyorum. beş yüz kırk sekiz sayısı. beş yüz kırk sekiz öğrencimiz var. beş yüz, üç yüz on iki sayıyı çıkartacağız. beş yüz kırk sekiz öğrencimiz var okulda. Bunlardan üç yüz on iki tanesi ne yapıyor? Geziye gidiyor. Bu işlemi yapmadan önce gelin bunu onluk bloklarla yapayım size. Bakın. Şimdi yüzlük blokları aldık. Bir yüzlük, iki yüzlük, üç yüzlük, dört yüzlük, beş yüzlük blokları koydum. Onluk sayılarımızı aldık. on, yirmi, otuz ve kırk. Sonra küçük bloklarımı aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Çocuklar beş yüz kırk sekiz sayısını bloklarla size gösterdim. Şimdi diyor ki bakın bu sayı eksilen sayı. Biz burada ne yapacağız? üç yüz on iki tane öğrenciyi geziye göndereceğiz. Nasıl yapacağız buradan? Bakın üç tane yüzlük aldım. Bir tane onluk aldım. Efendim iki tane de birlik aldım. üç yüz on iki öğrenciyi ben ne yaptım? Geziye gönderdim. Geriye kalan öğrenciler de okulda kalan öğrenciler. İşlem bu. Şimdi bunu rakamlarla yapalım. Evet, beş yüz kırk sekiz tane öğrencimiz vardı. üç yüz on ikisi geziye gitti. Geriye ne kadar kaldı onu bulalım. sekizden iki çıktı altı. dörtten bir çıktı üç. beşten üç çıktı iki. Yani iki yüz otuz altı öğrenci kaldı. Bunun adı fark. Bunun adı çıkan. Bunun adı da eksilendi çocuklar. Tekrar söylüyorum. beş yüz kırk sekizden ne yaptık? üç yüz on iki tane öğrenciyi çıkarttık. Bulduğumuz sonuca da fark dedik. iki yüz otuz altıyı bulduk. Tekrar göstereyim bloklarla çocuklar. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane öğrenci, beş yüz öğrencimiz vardı. kırk da burada var. beş yüz kırk oldu. sekiz tane de burada var. beş yüz kırk sekiz oldu. beş yüz kırk sekizden ne yaptık? üç yüz on ikisini aldık. üç yüz on ikisini aldık. Bunları çıkarttık. Bunlar çıkan sayıydı. Geride kalansa farkımız çocuklar. Kaç bulmuştuk işlemde? iki yüz otuz altı.
Gördüğünüz gibi somut eşyalarla çalıştığınız zaman olayı daha rahat kavrarsınız çocuklar. İlla evde bunların olması şart değil. Bunların yerine küp şekerlerle yapabilirsiniz. Oyuncaklarınızla yapabilirsiniz. Herhangi bulduğunuz bir nesneyle de bu işlemleri yapabilirsiniz. Çocuklar, çıkartma işlemi o kadar da gözümüzde büyüttüğümüz kadar zor bir iş değildir. İstediğimiz zaman rahatlıkla çıkartma işlemini yapabiliriz. Yeter ki yaptığımız işlemin ne olduğunun farkına varalım. Evet, bugün sizlerle çıkartma işleminin birinci bölümünü anlatmaya çalıştım. Benimle birlikte çalıştığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.